Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yozgat'tan bir pazar akşamı e, muhteşem görüntüsünden Yozgat'ın şöyle bir e, görüntü sunuyoruz. Gördüğünüz gibi Çamlık karşıda, Şahin Tepesi'nden burası. Şöyle Yerköy tarafına doğru, Yozgat merkezden batıya doğru çok güzel bir şehir manzarası ışıklarıyla cıvıl cıvıl her taraf. Evet, şöyle tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi her yer ışık, cıvıl cıvıl tepesi gözüküyor. Tarihi Milli Park ve Sorgun Sivas yolu üzerindeki şehir hastanesi gözüküyor gördüğünüz gibi. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yozgat'tan herkese selamlar.